Bugün su üstü az dalarlı ve derin dalarlı vibrasyonları deneyeceğim. Evet, su üstü bu floresan yeşil, sarı, turuncu sahteyi baştan deneyeceğim. Sonra buna geçeceğim, az dalarlı. Bu vibrasyonlar da derin dalarlı. Avımıza başlıyoruz. Evet, orta kuvvette rüzgar var. Su üstüyle vuruş alamadık. Az dalarlı sahteye geçiyorum. Evet, 3000'likli makine 2000'liğe geçtim. Sahte az dalarlı. Devam ediyoruz. Hava 32 derece. Orta şiddette rüzgar var. Evet, dalarlı vibrasyona geçiyorum. Devam ediyoruz.
Evet, sonunda az batarlı sahteyle bir adet çok güzel boy kefal yakaladık. Evet, güzel bir boy. Bunu takipçilerim adına salıyorum. Dur, dur. Evet, suya iade. Evet, avımızı sonlandırıyoruz. Su altı, az batarlı, derin damarlı hepsini denedik sahtelerin. Az batarlı sahteyle güzel bir boy kasna kandırdık. Onu da suya iade ettik. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere.